Covid yüzünden maalesef en çok zarar gören sektörlerden bir tanesi kruz sektörü oldu. 2 yıldır çok kontrollü ama çok limitli seferler yapılıyor. Türkiye'ye de hiç gemi gelmedi. Bu senenin ilk gemisi Viking Sea gemisi oldu. Personel değişimi için geldi. Bu bizim için çok büyük mutluluk çünkü personel değiştirmeleri demek seferlerin başlıyor olması demek. Türkiye'yi de giriş serbestisi olduğu için seçtiler. Adriyatik'te ilk seferini yapacak. Bu kruz turizmi için dediğim gibi çok iyi bir başlangıç. Bu sene Bodrum'a yaklaşık 30 kadar gemi bekliyoruz. Bunlarla ilgili iptal olmadı ve gemilerin geleceği bilgisini acentalardan alıyoruz. Ufak ufak hava turizmi gibi deniz turizmi de başlamış oluyor.